Hoş geldin.
Alkışlar eşliğinde Togg'umuzu uğurluyoruz. İlk aracımız. Evet, sağa sola açmamız gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar, uzunca devam etmemiz lazım. Koridoru uzatmamız gerekiyor.
Saygıdeğer konuklarımız, işte üretim bandından inen ilk Togg.
Bu gurur sizin gururunuz. Bu imza sizin imzanız.
Anadolu Kırmızısı, Türkiye'nin akıllı cihazı. Anadolu kırmızısıyla ve Anadolu'nun diğer renkleriyle hepimizin yüreğinden yollarımıza, dünyaya uzanan bir hikaye. Togg. Anadolu kırmızısıyla üretim bandından, montaj hattından inecek ilk otomobil. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yönetiminde ilk akıllı cihazı canlı canlı hem ekranlarımızda hem de salonumuzda göreceğiz.
Burada ürettiğimiz bu akıllı cihaz şimdi uğurlanıyor.
Bu gurur hepimizin. Bu gurur Türkiye'nin. Cumhuriyetimizin 99. yılında 60 yıllık bir hayal artık gerçek oldu.
Alkışlar hiç kesilmesin.
Ve işte hareket etti.
Bravo! Bravo! İşte Türkiye'nin gururu.
Türkiye'nin ilk akıllı cihazı Anadolu Kırmızısı Togg üretim bandından çıktı, hareket etti.
Koridor eşliğinde devam ediyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kontrolünde. Tabii orada Togg çalışanlarının Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yoğun bir ilgisi var.
Evet.
Çünkü emeklerinin karşılığını görüyorlar şu anda.
Hadi bu emekleri bir kez daha alkışlarla taçlandıralım mı efendim? Bu gurur hepimizin. Tüm Türkiye'nin ve elbette Togg çalışanlarının.
Alkışlarımıza devam ediyoruz arkadaşlar.
Tekrar güç pedalına bastı Cumhurbaşkanı Erdoğan ve o hattı izleyerek yüzlerce Togg çalışanının alkışlarıyla ve gece gündüz verdiği emeklerle ilerliyor Anadolu Kırmızısı Togg.
Alkışlar eşliğinde hattımızı devam ettiriyoruz. Koridoru devam ettiriyoruz.
Bu kırmızı Anadolu topraklarının gücünü simgeliyor.
Koridoru devam ettiriyoruz arkadaşlar.
Bu kırmızı Türk insanının gücünü sergiliyor.
Aracın etrafından hiç ayrılmayın.
Bu kırmızı al bayrağımızı temsil ediyor.
Aracın peşini bırakmayın.
Aracınızın eserinin peşini bırakmayın.
İşte Togg çalışanları haklı bir gurur yaşıyorlar elbette. Hepsine tek tek teşekkür ediyoruz emekleri için. Ama elbette hikayemiz yeni başlıyor. Ve bu hikaye sonsuza kadar sürecek.
Cumhuriyet'in 99. yılında akıllı cihaz Togg, banttan ilk çıkan akıllı cihaz Togg.
Akıllı cihaz, evet, artık öyle diyebiliriz. Artık hayatımızda sadece akıllı cihaz tabiri var. Hatta gaz pedalı meselesi de yavaş yavaş hayatımızdan çıkacak. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yönetiminde üretim bandından inen ilk akıllı cihaz, Togg'un ilk akıllı cihazı üretim bandından indi ve salonumuza doğru hareket ediyor.
Türkiye'nin 60 yıllık hayali gerçek oluyor. Öncülük ederek ülkemizin ilk küresel mobilite markası olmak amacıyla kurulan Togg işte huzurlarınızda ve banttan çıkan ilk Togg akıllı cihazı şu anda bizim bulunduğumuz alana doğru Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kumandasıyla ilerliyor.
Onu güzel karşılayalım. Gerçekten de güzel değil mi? Bakar mısınız? Eminim test edenleriniz, koltuğuna oturanlarınız olmuştur ama
Ya da sergilenen yerlerde afişteki küçük kız çocuğu gibi cama yaklaşıp Togg'a bakanlarınız ki biz de öyle bakmıştık.
evet, gerçekten işte bu küçük kızımız, geleceğimiz hem geleceğe bakıyor hem de Togg otomobilinin penceresinden içeri bakıyor. Çünkü teknoloji ve gelecek işte o otomobilin içerisinde. O akıllı cihazın içerisinde.
Türkiye'nin ilk doğuştan elektrikli, sıfır emisyonlu ve akıllı otomobili Togg, burada Togg Teknoloji Kampüsü'nde C-SUV modeliyle ve Anadolu rengiyle huzurlarınızda. Gelecekteki akıllı ulaşım ihtiyaçlarına şimdiden cevap verebilecek, kalıpların ötesinde mobilite çözümleri sağlamak için yola çıktı Togg ve işte ilk akıllı cihazıyla huzurlarınızda ve yolculuğuna devam ediyor. Bu tekerlek dönmeye başladı. Bundan sonra Türkiye'de, Avrupa'da, dünyanın her yerinde dönmeye devam edecek.
İşte Türkiye'nin Togg'u. İşte Türkiye'nin enerjisi.
Salonumuza Togg'la, banttan inen ilk akıllı cihazla teşrif etmişlerdir efendim.
Alkışlarla.
Anadolu kırmızısıyla ve diğer renkleriyle Türkiye topraklarının gücünü yansıtan bir otomobil, bir akıllı cihaz Togg.
Alkışlar. Türkiye'nin otomobili üretim bandından çıkan ilk akıllı cihaz.
Türkiye'nin gücüyle, Türkiye'nin desteğiyle Togg akıllı cihaz artık burada. Anadolu kırmızısıyla Sayın Cumhurbaşkanımız sahneye teşrif ettiler. Ama bir de başka bir cihazımız daha var. O da Pamukkale efendim. Onu da alkışlıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız hoş geldiniz efendim. Efendim hoş geldiniz.
Alkışlarınızla.
Seda senin karın mıydı?
<laughs> Evet efendim.
<laughs> Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Efendim, Togg'un mimarı, bir hayalden gerçeğe dönüşen Togg projesinin en büyük destekçisi Sayın Cumhurbaşkanımız Togg'u üretim bandından aldı ve sahneye, bizim bulunduğumuz noktaya ulaştırdı. Şimdi bir fotoğraf karesi var. Bugünün anısına.
Alkışlarla.
Alkışlarla efendim.